Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimiz olan Zeynep, P K X'deki Zeynep ve Nisa ile birlikte ve Mazmizoyundaz'la birlikte arkadaşlar video çekeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Dans ediyoruz şu anda gördüğünüz üzere. Sanırım bir tek farklı dans yapan Mazmizoyundaz oluyor bu durumda. Neyse arkadaşlar, şimdi takas yapacağız işte. Ondan sonra gezeceğiz, tozacağız, evlerini puanlayacağız. Evet, benim evime gideceğiz öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar benim evim, e, bu eve çok doldurmadım. Yani biraz boş bir ev. <laughs> Ya içi boş, dışı çok güzel. Ya bazı yerleri boş kalmış arkadaşlar. Böyle <laughs> gördüğünüz üzere boyadım. Bazı odaları doldurdum. Onları da video çekimi için falan doldurmuştum. Çünkü çok kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu sefer kimin evine gitsek diye düşündüm. Bu sefer Zeynep'le devam edelim bence. Arkadaşlar bu arada Mazmizoyundaz nerede kaldı sizce? Mazmizoyundaz nerede kaldı? Evet, şimdi sizin senin evine gidelim yazacağım arkadaşlar. Evet, Mazmizoyundaz yeni geldi. Biz evi gezdik bile. Gidiyoruz şu anda. <laughs> Mazmizoyundaz ne olduğunu anlayamadı sanıyorum. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi direkt yeni bir şey çıktığı için direkt üstüne tıklayıp ev işaretine tıklayınca onun, o kişinin evine ışınlanıyorsunuz. Bu iyi bir özellik bence. Bakalım öncelikle evi kaç beğeni almış. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Evi yirmi sekiz beğeniydi. Şimdi yirmi dokuz beğeni oldu. Like atma <laughs> işareti. Şimdi geçebiliriz. Mazmizoyundaz ilk defa yetiştim. Bravo sana. <laughs> Nasıl yetiştin? Neyse arkadaşlar, bir öncekinde nerede kaldıysa artık. Aa. Arkadaşlar evin çok tatlı olmuş. Çok tatlı bence. Şöyle yazalım. Evin çok güzel. Evet arkadaşlar. Heh, geldi. Evet arkadaşlar. E, aynı şeyi Mazmizoyundaz da yazıyor. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi de biraz dans ettikten sonra sırada Nisa denilen arkadaş var. Evet arkadaşlar, şimdi onun evine gidelim.
Buradan iyi bir edit olabilir. Buradan edit yapalım arkadaşlar. MAZMİZOYUNDAZ yine farklı bir dans yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Bu kişi kim acaba? Be- Bad horse. Bad horse. Kötü at mı? Neyse arkadaşlar, gidelim şimdi. Evet. Evi kırk beğeni olmuştu. kırk bir yaptım. Nasıl? <laughs> Bin. Nasıl ya? Arkadaşlar bu bug oldu sanırım evi değiştirirken. Neyse arkadaşlar, şimdi geçelim. Evet geçtik. <laughs> Ee, bayağı bir dolu arkadaşlar evin içi, gördüğünüz üzere. Şurası zaten konfetiyle dolu bir alan. Üst kat da güzeldir diye düşünüyorum. Evi gerçekten bayağı bir renkli olmuş arkadaşlar. Evet şöyle bakalım. Gezelim biraz. Burası mutfak arkadaşlar sanırım. Aa. Ee, sanırım bir internette bir kesiklik oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.